İsmim Barbaros Özkök. Yaklaşık 2 yıldan beridir Autoking'in icra kurulu üyesi. Aynı zamanda yeni olarak son bir aydır da genel müdür olarak görev yapmaktayım. Auto King 2001 yılında Fazıl Yücedil tarafından Amerika'dan hem ekipman hem de know-how ithalatı gerçekleştirerek Türkiye'de İstanbul'da Maslak ilçesinde kuruldu. Bugün şu anda tüm Türkiye'de 45 ilde 56 servis noktasında faaliyetlere yer alıyor. Otomotiv satış sonrası hizmetler dediğimiz mini onarım, hasar onarımı, periyodik bakım, mekanik hizmetler, otobakım, ekspertiz gibi neredeyse A'dan Z'ye tüm hizmetleri Auto King bünyesinde veriyoruz. Öncelikle Auto King dediğim gibi 2001 yılında kurulduktan sonra mini onarım hizmetini asistans paketi olarak sigortalara satmış ve tüm Türkiye'deki neredeyse sigortalara bu hizmeti sunduğu için de çok hızlı bir büyüme trendine girmiş. Tüm Türkiye'de çok iyi bilinen bir marka olmasına rağmen Auto King hizmet alanı olarak, müşteri hedef kitlesi olarak sigortadaki poliçe sahiplerine hep hizmet vermiş bir firma olarak karşımıza çıkmaktaydı. Bizlerin son yıllarda aslında değiştirmek istediğimiz temel nokta sigortalardan olan bu müşteri kitlememizi yeni servislerde, yeni hizmet alanlarıyla birlikte farklı şekilde müşterilerimize hizmet etmekte. Müşterilerimize ne şekilde, nasıl ulaşacağımızı, kendi müşteri segmentasyon ihtiyacımızı ve yeni B2C stratejilerini gerçekleştirme adına ciddi bir arayışımız mevcuttu. O zamanlar Auto King bünyesinde bir pazarlama departmanı yoktu. İş Geliştirme Genel Müdür Yardımcısı olarak bu ihtiyaca yönelik çözüm arayışı içerisinde tabii ki de web kaynaklarını kullandım. Arama platformlarından dünyadaki en çok kullanılan ve aranan CRM sistemlerini araştırdım. Bu araştırma neticelerimde yaklaşık 3-4 adet hedef olabilecek bünye tespit ettik. Bunlardan bir tanesi de Zoho'ydu zaten. Daha sonra da Zoho'nun Türkiye temsilcileriyle yaptığımız görüşmeler neticesinde ve Zoho'nun Türkiye'deki referansları neticesinde beraber çalışabileceğimiz kanısına vardım ve çalışmaya başladık. Auto King aslında basit gibi görünen ama çok kompleks bir yapı. Bizlerin hem sigorta branşında hem filo branşında hem de müşterilere direkt B2C alanında hizmet vermemiz sebebiyle ayrıyeten multi brand araç servisi olduğumuz için normal özel servislerine kıyasla çok ciddi bir kompleksite sahip. Bu kompleksliği de giderebilmek açısından bizlerin kendi ERP yazılımımız ve IT ekibimiz mevcut. En büyük bizleri aslında motive eden noktalardan bir tanesi Zoho ve kendi ERP sistemimizin entegre olarak beraber çalışabilmesi. Bu çalışmayı yaparken bizler bir müşteri segmentasyonunu yapabilmemiz, iki, müşteriler bizim için çok önemli olan müşterilerin araç, marka, model, yılları bu tipte müşterilerimizi oluşturabilmemiz. Özellikle hem CRM tarafında hem campaign tarafında doğru kampanya kurgusunu yaparak doğru müşteriye doğru hizmeti doğru zamanda Planlayabilmemiz bizlerin Zoho'yu en büyük, en çok kullandığımız noktalar ve fonksiyonlar olarak değerlendirebiliriz. Hazır yapılar AutoKing'in bünyesine uymuyor. O yüzden de çok flexible bir yapıya sahip, AutoKing'le çalışabilecek bir entegrede bir yapı kurulması gerekiyordu. Bu sebeple de bizler kendi iş süreçlerimizi ve ERP sistemlerimizi Zoho'ya anlatarak Zoho'nun bu ihtiyaç dahilinde bizlere bir platform arayüzü kurmasını istedik ve bunu da memnuniyetle çok iyi bir şekilde karşıladılar. Şu anda genel merkezimiz bünyesinde 21 adet lisansımız mevcut ama bizlerin vizyonu genel merkezimizde daha ağırlıklı olarak kullandığımız işte CRM sistemi, campaign, survey gibi modüllerin yanı sıra servislerimizdeki servis danışmanları ve servis müdürleri ya da bayilerimizdeki bayi sahipleri ve bayi çalışanlarına yönelik de tüm sistemimizi aslında tüm yapıya yaymak. Bu gözle de baktığımız zaman bizler bir sene içerisinde 100 lisansa ulaşabileceğimizi düşünüyoruz. Bize Zoho'nun ekonomik olarak faydasını baktığımız zaman en büyük noktası şuydu. Hazır sistem olup da flexible bir yapı olması aslında bizlere özgü bir CRM sistemi kurarmışçasına aslında bize fayda sağladı. Yani sıfırdan bir CRM sistemi kurmanın maliyetleri çok çok yüksek boyutlarda. Ama biz Zoho'nun kabiliyetiyle beraber bu yüksek boyutları, bütçelere çok düşük bir maliyetle sağlamış olduk. Bizim için en önemli noktalardan bir tanesi karımızı maksimize etmekti. Bizler özellikle pazarlama aktivitelerinden elde ettiğimiz ciroları net olarak Zoho sayesinde ölçümlendirebiliyoruz. Bu sayede de hangi hizmet alanında, hangi servis noktasında, hangi müşteri segmentinde ne kadar ciro yaratıp ne kadar kar elde ettiğimizi çok net olarak tespit ediyoruz. Ve bu da bizlerin bu zorlu koşullarda bile çok ciddi anlamda kar etmesini sağladı. Bunun yanı sıra da en büyük bizlere artısı müşteri ilişkileri platformu olarak end-to-end çözüm üretebilmesi. Müşteri memnuniyeti bizler için en önemli noktalardan bir tanesi ve bizler özellikle survey anlamında müşterilerin memnuniyetini çok iyi bir şekilde ölçtüğümüz için de Zoho bizlere büyük derecede katkı sağladı diyebilirim.
Özgün Yalın ismim. Auto King Pazarlama Müdürüyüm. AutoKing'teki tüm pazarlama iletişimini ve yapılacak pazarlama çalışmalarını ve işbirliklerini aslında yönetiyorum. Öncelikle Auto King olarak biz ajanslarla çalışmak yerine in-house bir ekibimiz var ve in-house ilerletiyoruz. Hem dijital pazarlama hem sosyal medya hem de tasarım anlamında. Bu noktada da aslında dijital pazarlama ekibimiz Zoho Social'ı aktif bir şekilde kullanıyor. Campaign tarafında da aslında müşterileri segmente ederekten, uygun müşteriye uygun kampanyamızı öne çıkartaraktan dijital ciro elde etmeye çalışıyoruz aslında. Social tarafında aslında özellikle en son bir yeni yapılan bir güncelleme ile Instagram mesajları da dahil oldu. Ve bizim yoğun bir Instagram aslında talebimiz var. Social tarafında Instagram'ın gelen mesajları takip edebilme olanağımızı oradan çok fazla seviyorum ve takipçi rakamlarımızı ve istatistik rakamlarımızı aslında social üzerinden takip edebilmemiz bizim için bir kolaylık sağlıyor. Çünkü öbür türlü her platforma gidip rakamlarımıza bakmamız gerekiyor. Ama burada tek bir şeyden ve yüzdesel değişimi de görebiliyoruz. Bu bizim için bir aslında hız sağlıyor. Zoho ile görüşmelerimiz aşamasında aslında yeni bir ihtiyacımız da doğdu. Burada da segmentasyonu aslında geliştirmek istedik CRM tarafında. Çünkü işimiz gereği belli konularda belli periyotlar arasında yapılan hizmetler sunuyoruz. Ve bu hizmeti almış kişilere aynı hizmeti tekrardan sunmamız aslında müşteri gözünde bizim için bir negatif algı oluşturuyor. Bu yüzden de yaptığımız segmentasyonla müşterinin aldığı hizmeti segmente edip müşteriye uygun ve zamanı geldiğindeki hizmetleri önerebileceğimiz bir model oluşturduk. En büyük fayda aslında Zoho tarafında tüm yaptığımız pazarlama harcamalarını kanal bazında ölçümleyebiliyoruz ve hangisinden verim alıyorsak ona daha fazla yatırım yapmamız gerektiğini aslında karar aşamasında bize bir yol gösteriyor Zoho.
Adım Alya Kumaş, Müşteri İlişkileri ve Çağrı Merkezi yöneticisiyim. Aslında birçok aracın marka ve model sahibi müşterilerine hizmet veriyoruz. Bu alanda da Zoho'ya ihtiyacımız oldu. Sebebi de şu, geçmişte bizden hizmet alan müşterilerin bilgilerine ulaşmak. Daha önce bizden hangi hizmetleri almışlar? O hizmetlere nasıl karşılık verebiliriz daha sonradan ihtiyaçlarına? Aslında amacımız tamamen bununla başladı diyebilirim. Çünkü çok fazla müşteri portföyümüz var ve bir yerde de tıkandık açıkçası. Böyle de Zoho'ya ihtiyacımız oldu ve bu şekilde de devam etti. İsmimizle hitap edilmesini bir ürün alırken ya da bir yere gittiğimizde çok severiz. Bu özel bir ilgidir, alakadır. Şimdi şu an müşterilerimiz çağrı merkezini aradığı zaman telefonu açarken kimin aradığını görebiliyoruz. Zoho'nun entegrasyonu, çağrı merkezi entegrasyonu sayesinde bunu sağlayabiliyoruz. Önümüze bir kişi kartı açılıyor. Kişi kartı açıldığı zaman o müşteri bizden daha önce hizmet almış mı? Aldıysa hangi hizmetleri almış? Nasıl daha sonrasından o müşteriye hangi hizmetleri sunabiliriz? Ona yönelik bir kampanyamız var mı yok mu? Bize bayağı bir yol gösteriyor açıkçası. Bu konuda Zoho'nun bu süreci bizim çok işimize yarıyor. Araç marka modelinin görünmesi, işte kaç kilometrede gelmiş, kaç kilometre yapmış, mekanik ihtiyacı var mı, seramik ihtiyacı, otobakım ihtiyacı var mı? Bunları görebiliyoruz, müşteriye sormadan ilerleyebiliyoruz. Bu çok güzel bizim açımızdan. Zoho Desk özellikle kırılımlarda bize çok yardımcı oluyor. Şöyle, müşteri hangi kanaldan bize gelmiş? Google Ads mi? İşte web sitemize mi girmiş, telefonla mı arıyor? Bunu görebiliyoruz Desk üzerinde. Randevuya çevirirken bunun kırılımlarını aldığımız zaman bize nereden ulaşmış? Aslında bunu görebiliyoruz çektiğimiz raporlarda. Aynı zamanda randevu taleplerinde önceden mail üzerinden gelip manuel olarak kayıt açtığımız müşterilere artık Zoho üzerinde Desk'te direkt kaydını oluşturabiliyoruz ve çağrı sürelerimizde de bayağı bir kısalma oldu. Zoho Survey kullanıyoruz. Çağrı merkezimiz kullanıyor. Hem mailing olarak anketi gönderebiliyoruz hem de müşterilerimizi arayarak anket yapabiliyoruz. Oldukça da yararlı bizim için. Zoho Survey ve Zoho Desk entegrasyonu sayesinde daha verimli bir şekilde müşterilerimize ulaşıp Anketlerimizi sonuçlandırabiliyoruz. Bizden hizmet almış olan müşterilerimizin talep, şikayet veya önerileri olabiliyor. Ya da biz bizden hizmet almış müşterilerimizi geri arama yapıp almış olduğu hizmetten memnun olup olmadığını, işte hizmet etmiş personelimizin memnuniyetini, memnuniyetsizliğini öğrenmek için kendilerine ulaşıyoruz. Ve bunda ayrıca bunu manuel tutmak yerine Desk üzerinden müşterinin plaka bilgilerini girip aradığımızda direkt bu anketi yapıp anket neticesini işte servis müdürlerimize ya da ilgili servislere iletip sonuca varabiliyoruz ve hani müşterilerimize geri bildirimde de bulunabiliyoruz bununla ilgili. Zoho'yu firmalara öneririm çünkü günümüzde artık sunulan hizmetin ölçümlenmesi çok önemli ve ne yönden satış yapılması gerektiği çok önemli. Bir şeyi ölçümleyemiyorsan kör atıştır o. Ama nereye ne sattığını, nasıl satacağını, bunun pazarlamasını nasıl yapacağını, müşteri memnuniyetinin ölçümlenmesi çok önemli günümüzde. Zoho da bunu sağlıyor ve bu nedenle tabii ki öneriyorum.
Zoho ile hani sürekli iletişimde olup destek alıp ve geliştirmelere açık olup esnek çalışmak isteyen firmalar için aslında ve satışlarını, datasını geliştirmek isteyen firmalar için Zoho markasını önerebilirim.
Özellikle perakende alanında faaliyet gösteren firmalara hem ciro ölçümlemesi yapmak, hem pazarlama araçlarını daha iyi yönetmek, hem de müşterilerle olan iletişimlerini daha iyi sağlamak adına Zoho'yu tavsiye ederim. Türkiye'de Zoho'yu kullanan bizim tipte bir otomotiv satış sonrası hizmetler firması yoktu. Ve bizlerin en büyük endişelendiği noktalardan bir tanesi buydu. Cloudyflex firmasında müşteri temsilcimiz, firma sahibi bizleri bu konuda yapabilecekleri net olarak hissettirdiler. Bizler için bu çok önemliydi. Bir güvene dayalı bir esasla biz hareket ettik. Ben de onlara şunu söylemiştim her zaman. Auto King yaptıktan sonra eminim ki sizler bu sektörde çok çok daha fazla firmaya bakın ve hizmet edeceksiniz. Ve bunu da şu anda görmüş olmak beni mutlu ediyor. Bizler onlarla beraber aslında bu kompleks yapımızı en iyi düzeyde, optimum seviyede çözüm ulaştırarak çok iletişimi kuvvetli, hızlı ve dinamik bir şekilde aslında işimizi gerçekleştirdik, altyapımızı kurduk diyebilirim.